Şu an başlattım Baran. Bir komiklik yapabilirsin.
Maymun Baran'a day.
Ananı sikerim.
<laughs> Al. Adamın komiklik anlayışı bu. Ananı sikerim.
<laughs>
<laughs> Neyse bak.
Aha.
Hadi T P kardeşim, hiçbir şey çekmiyorsun.
Bekle lan. Ee, okey.
Eşref armor almayan aç.
Aldım aldım. Çok seri aldım ya ben.
Aferin. Decoy almayan.
Ana.
Yo dost ama.
Bak. Bak görüyor musun profesyonelliği? Baran kardeşimle biz hiçbir şey çekmemişiz.
Ne yapıyor?
Ananın nikahı ya.
Uno, dos, tres.
İki adam çıktı diye.
Orospu çocukları ya.
<laughs> Niye söyledin lan adamlar çıktı diye?
Eksi birle başladı bak orospunun çocuğu.
Aha. Selamun aleyküm.
Hadi hadi.
<laughs> Aleykümselam da niye öyle dedin?
Aleykümselam. Ol lan. yüz yaşında mutlu ol Eşref.
Aha kafası yarıldı.
Ben gerekli şeyleri söyledim torba kardeşim.
Yeah.
Beyler.
Bu ne lan?
Bu ne harbiden lan? Ne güzel bir smoke'muş bu.
Smoke çok güzel lan. Firebox.
Ne
Öldü.
Eşref bunu öğren kardeşim.
tarafta? City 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 city.
Tamam, connector bakın.
Koruyorum. Koruyun.
C T öldü.
Helal ulan.
Bravo.
Yüzde yüz headshot.
Jungle.
Lan önümde Tikeş var, sana vuracağım diye vuramadım adamı.
Helal ulan.
Ben vurdum adama.
Ama sana vursaydım
Bravo beyler.
Helal ulan.
ben de olacak.
Hadi beyler beşte beş S hadi. Nice ulan.
O harbiden lan beşe beş S attık. Bağırın lan T F çok yaşa diye.
Nice ulan. Ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Ne alıyoruz?
Kaşla Kalikov.
Ne alıyor?
Adama bak, adama bak. Karşıdaki adama seviyor.
Kaşla Kalikov.
Vasıfsız orospu çocuğu adama bak.
Eşo bir tane smoke al kardeşim.
Aldım aldım.
Nereye atıyorsun Eşo?
Arkadaşlar Ömer Ronaç.
Eşo sit at, sit at Eşo. Eşo sit at.
Let's go.
Jang atıyorum. Bravo beyler.
Stairs atayım o zaman ben de ya, ayıp olmaz.
Bir tane de flash at Eşo.
Benim
Attım.
Keşke smoke'lar patlayınca gireydiniz.
Harbiden bir anlamı olaydı.
<laughs> Aynen.
Attım da.
Tamam anladık. Seksi adamlarsınız ama.
probably one city yellow.
Beyler John Hector. İki John Hector girdi.
Pipişka.
John Hector.